Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer sizlere herhalde hiç görmediğiniz bir video çekmiş olacağım. Hani çok böyle ilginç bir şey değil ama en azından yaptığımız bir şey. Herkes mesela yılbaşı ağacını kurarken çekiyor. Ben dedim neden toplarken çekmeyeyim? Sonuçta toplaması dokunması kadar teferruatlı. O yüzden bu sefer böyle bir video çektim. Umarım hoşunuza gider. Bütün süsleri falan çıkardım, topladım. Bir de ben hani toplarken çektim, kurarken daha fazla süs vardı. Hani şu an bilmiyorum nasıl azaldı, ne oldu, ne bitti ama herhalde belki kuzenlerim oynamak için aldığı bir şeyler oldu. Bazılarını bu ipleri falan koptu. Bu şekilde herhalde azalmış olabilir. Ben yine de severek çektim. Umarım siz de izlerken beğenerek izlersiniz. O zaman videoya geçelim. Evet, ağacımızın yanına geldik. Ben bunu ilk ayarladığımda dışarıdan bu kadar ışık gelmiyordu ve perde, yani desenlerine kadar daha netti. Sonrasında ben ağacımın yanına yaklaştığımda video bir şekilde oradan sırlar perdesi gibi olmuş. Yani pek hoş görünmemiş ve ben sürekli olarak kameraya arkamı dönmüşüm. Bu da beni çok üzdü. Hani ağacı da tam gösterememişim nereleri topladığımı. Ama yine de bunu yayınlayacağım. Sonuçta bir emek var. Şimdi öncesinde ben kablo, yani daha doğrusu ışıkların olduğu kablodan bahsediyorum, ledlerin. Onları almaya çalıştım. Baktım yapamıyorum. Küçük süslerden devam ettim. Hala daha da anneme nerede olabileceğini soruyorum süslerimizin kutusunun. Sonrasında aynalarını topluyordum ama baktım çok zamanımı alacak. Direkt karışık toplamaya başladım. Evet, rastgele topluyorum ve elime geçenleri direkt masamızın üzerine bırakıyorum. Yere konulduğunda omzuma geliyor aslında. Ama küçük bir puf yardımıyla onu biraz yukarı kaldırmış olduk. Ve tabii ki benden daha da uzun oldu ağacımız. Bu sayede daha göze hoş geldiğini fark ettik çünkü. Yılbaşı günü de hatta onu öyle kullandık. Evet, iki tane kablom vardı. Bir siyah bir beyaz. Beyaz olanı ikisinin de kumandası var. Tek renk yapabiliyorsunuz rengarenk olması dışında. Beyaz olanı bu ağacı topladıktan sonra odama asacağım. Çünkü bir müzik eşliğinde kendimi dinlemek istediğimde bana yardımcı oluyor farklı ışıklar. Öncelikle siyahı çıkardım çünkü onun çıkarılması daha kolaydı. Daha rahat gezdirmişim onu ağacın etrafında. Alt kısımda biraz dolaştı ama hallettim. Bu beyazda da bir üstte bir yerde bir takılıyor, beni çok küçük uğraştırıyor ama videoyu hızlandırdığım için siz o kadar da fark etmiyor olabilirsiniz tam bu kısım. Sonrasında bunu da çıkarıyorum gördüğünüz gibi. Rahatlıkla topluyorum ve masamızın üzerine bırakıyorum. Annemle de tabii sohbet etmeye devam ediyoruz.
Orada annem bir müzik açtı. Hem beni güldürmeye çalışıyordu. Dedim ben de onu güldüreyim. Buraları kestiğim için oraları tam gösteremedim. Evet, kağıdına bakıyorum. Sadece normal boyu ölçüsü vesaire yazıyor. Gereksiz şeyler. Üst kısmıyla fazla uğraşmak istemediğim için yaprak dediğimiz kısımları direkt aşağıya doğru gördüğünüz gibi yapıyorum. Ve orada da annem bana taktik söylüyor. Ben de benim yaptığım daha iyi falan diyorum. Onu rastgele direkt koydum. Alt kısmında da annem tabii yine beni güldürüyor. Alt kısmının yapraklarını direkt dışa doğru kapatıyorum ve yukarı doğru itiyorum. Tabii ki hiç susmuyorum çünkü biz o sıra annemle sohbet ediyoruz. Ve ayrıca ikimiz de izinli olduğumuz için evdeki iş bölümünü de yapıyorduk. Bu açıdan sonra da zaten işlerimize başlayacaktık. Evet, yavaş yavaş toplamaya başladım. Yapraklarını tek tek açtığım için onları direkt tek seferde kapatmaya çalışmak daha kolay oluyor. Kapatıyorum ve yukarı itiyorum. Ama bazıları süsleri tam tutturabilmek için kıvrılmış. Bu sebeple benim küçük küçük uğraştırdığı yerlerde oluyor. Evet, gayet az kaldı. Alt kısmını da kıvırıyorum. Orada tabii sohbet ediyoruz. Ben kesin birini çekiştiriyorum. Evet, gayet yol kat ettim aslında. Baktım ki beni uğraştıracak, biraz yukarıya doğru ittim ve yaptım diyorum anneme. Şimdi annem oradan bana bazı fikirleri söylüyor. Ben tabii yeni bildiğimi okuyorum. Evet, evirdim çevirdim, baktım olmadı. Direkt sıkıştırarak koymaya çalışıyorum. Her türlü kutunun içine oturacak çünkü. Baktım zorlanıyorum, tam yapamıyorum. Biraz daha zorluyorum kendimi. Evet, bu ayak kısmı gördüğünüz gibi hemen tık diye katlanabiliyor. Bunu da kenarına koyuyorum. Evet, bayağı zorladığını anlıyorsunuz herhalde yüzümden de. <laughs> Canım gıdım. Orada annem pratik bir şey söylemişti. Ben niye benim aklıma gelmedi diye düşündüm ve oldu. Son olarak masadaki süsleri topluyorum.
Evet, son olarak o küçük süsleri de tepmeye devam ediyorum. Direkt karışık koyuyorum çünkü bunların kaplarını bulamadım. En sonunda herhalde paketin üstünü zımbalarım. Büyük süsleri koydum, küçük süsleri koydum. O takılan ipli olanları koydum. En son kablolar kaldı. O beyazını ayıracağım çünkü kendi odama alacağım. Evet, bu parıltıları da koydum ve tamam.
Tekrar merhabalar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.